Bülent Hocam, şimdi bu hak temelli arayışı, eğitim öğrenme hakkı, hak temelli arayışı bir adım üzerine gidelim Melahat Hocam. Bir adım üzerine, bir tık üzerine çıkalım. Onu istiyorum, onu konuşalım istiyorum. Hak temelli anlayış, eğitim öğretim hakkı ile ilgili. Şimdi böyle bir eğitimin çocuklar üzerinde beklenen etkileri neler olabilir? Belki bu konu çocuk gelişimcilerin, akademisyenlerin, yani çocuk gelişimiyle ilgili kişiler alanına girecek bir konudur ama belki de en azından biz ziraat mühendisleri olarak bunu da konuşalım istiyorum. Ama bunu konuşmadan önce şu yeni nesil, hani dijital çağ gençleri var ya, birkaç o konuya bir atıfta bulunup sonra bunu ilişkilendirmek istiyorum. Şimdi yeni nesilde özellikle bizler işverenler olarak çalıştığımız zaman işletmelere personel eleman alımları yapıyoruz, çağrıya çıkıyoruz, duyurular yapıyoruz ve başvurular alıyoruz. Ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum. Bilmiyorum siz birçok öğrencilerinizle, hatta birçok öğrencileriniz de bize geldi. Bir kısmıyla da çalıştık. Ama sanki yeni nesilde sorgulama yeteneği düşük, analiz yeteneği düşük, biatçı, daha çok biatçı, analitik düşünce yeteneği daha düşük, efendim ezberleyen, yaratıcı fikirleri biraz daha az ve sabit fikirlermiş. Tabii bu Türk eğitim sisteminin belki sorunu da olabilir ya da bu kişisel bir sorun da olabilir ama acaba diyorum, yani biz çocuklara erken yaşta bu tarz eğitimleri vermiş olsak, verilse. Çünkü bununla ilgili akademik çalışmalar da var. TÜBİTAK'ın yaptığı çalışma var. Doğadaki son çocuk ve TÜBİTAK yayınlarını okuduğumuz ve Finlandiya'da gittim. Bilakis Tapola bölgesinde bu konuda araştırma yaptım. Orada yeşil terapi, sosyal tarım adı altında çocuklara, yaşlılara, hatta engellilere tarımla verilen eğitimler de söz konusu açıkçası.
Evet.
Ve birçok makale yaptığımız, <clears throat> uluslararası birçok makalede biz öğrendik ki çocukların beyin gelişimi, psikomotor, sorgulama yeteneği, analitik düşünce yeteneği, sebep sonuç ilişkisi kurabilmeye, yaparak öğrenme modeli, yaratıcı fikirler, israf önlenme, üretimi bir parçasından tutun, obezitenin daha az olmasına kadar birçok çarpan etkileri ve nihai beklenen sonuçta olduğunu biraz o konuyu konuşalım. Velev ki biz bunu başardık, lobicilik faaliyeti olarak eğitime girdi. İster tasarı beceri atölyesi kapsamında düşünelim bunu, istersen müfredata girdi. Bunu acaba ziraat mühendisi gözüyle ve akademik anlamda Melahat Hocam, çocuklar üzerinde nasıl bir etki yaratabilir bu eğitim sonuçları? Demin de konuştuk ya, belki ilerleyen tarım sanayisi gelişecek belki. Biraz bunu konuşalım isterseniz.
Hocam ben bir şöyle izin verirseniz bir kapı açayım. Şimdi yeni kuşak gençlik, şimdi Z kuşağı dediğimiz öyle tabii. Şimdi bence o kuşağın eğitim ihtiyaçları ve eğitim beklentileriyle bizim eğitim sistemi arasında bir çatışma var. Ben bunun daha önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi Z kuşağı dediğimiz tam tersi.
Sorgulamayan ama biat da etmeyen bir kuşak geliyor. Arkasından belli bir sistematik içerisinde yer almayan fakat o sistematiğin oluşumuna katkıda bulunmak isteyen alttan bir gençlik geliyor. Dünyayla daha fazla entegre olmak isteyen ama o entegrasyon sürecinde de kendisinden bir şeyler vermektense sistemin ona uygun olmasını bekleyen bir kuşak var. Şimdi bir böyle bir Z kuşağı geliyor. Ama bir zaman bir tarafta bizim eğitim sistemimiz bu Z kuşağının ve dünyadaki gelişmelere ne kadar yanıt veriyor? Örneğin bu çocuklara uygulamalı eğitim, dünyayı tanıma, yorumlama. Ya burası yerim bilmiyorum ama ya biz müfredattan felsefe, sosyoloji derslerini çıkarmaya çalışıyoruz. Bazılarında da kaldı. Peki bu çocuk neyle yorumlayacak, analitik değerlendirecek? Biz bu ortamı sağlıyoruz. Bunları yapmamız lazım. Arkasından çocuk teknolojiye bağımlı bir şekilde yetişiyor. Biz o çocuğu teknolojiyle uygulamayı bütünleştirecek şekilde eğitim sistemimizi düzenlememiz lazım. Öyle olsa da liselerde çıkan çocuk, ha biz Ziraat Fakültesi'nde uygulama olması şart. Uygulama olmadan benim burada mezun olmam bana pratikte veya iş hayatında hiçbir kapı açmayacak, öncelik tanımayacak. Çocuğa bunu aktarmamız lazım. Ama biz çocuğa öyle bir dünya vaat ediyoruz ki ya işte yazılım olursa, bilişim olursa, teknoloji çok uygulanırsa kapı açılır. Ya kapı açılıyor ama doymak zorundasın. Temel ihtiyaçlarını yerine getirmek zorundasın ve sağlıklı beslenme hakkına da erişmek zorundasın. Şimdi biz belki Melahat Hocam, yani bize gelen öğrenciler aşağıda bunlardan yoksun olduğu için mi biz bu zorluklarla karşılaşıyoruz?
Yani sizin bahsettiğiniz <laughs> proje hayata geçerse en azından ziraat fakültelerinde biraz daha bilinçli, olayın farkında olan öğrenciler tercih edebilir.
Evet.
Biz de rahatlarız.
Yani birçok aslında belki de bu projenin aslında bizim göremediğimiz birçok şeyi tetikleyecek belki de.
Yani evet. Evet.
Evet.
Yani biz bunları konuşuyoruz.
Çünkü
Biz belki 10 parametre konuşuyorsak daha bizim öngöremediğimiz, değil mi Necla?
Tabii, tabii, tabii.
Belki 20-30 parametreye çıkacak. Belki tarım doğa bilinci, Türkiye'nin katma değerli tarım üretimi, yüksek katma değerli ürünler üretimi belki
Evet.
tabii.
daha da artacak yani.
Çünkü Ziraat Fakültesi'nin 80'li yıllarda girdim ben Ziraat Fakültesi'ne. Fakülteye girdiğimizde işte hocalarımız nereden geliyoruz, niçin tercih ettik sorularını sorduğunda sınıfın %80'i bir şekilde tohumla, toprakla bağlantılı olan ve bilinçli tercihler yaparak gelen öğrencilerden oluşuyordu.
Oluşan tabii.
Ama 2000'li yıllara, hele günümüze geldiğimizde çocukların elinde bir skorları var ve bu skorları nereyi karşılıyorsa çocuklar orayı tercih
Evet.
Evet.
ediyorlar. Yani bu ama işte temelden iyi bir eğitimle gelirse belki üniversiteye girerken de neyi nasıl seçeceğine yönlendirecek bir şey olabilir.
Evet.
Yine dönüp dolaşıyoruz, yine meslek eğitime geliyoruz.
Bilgi olabilir.
Hocam tabii
Yine yani ne yaparsak
Önceden
eğitim
yapalım,
evet.
sistemi,
ne yaparsak yapalım o ara dönem var meslek eğitimi. O 28 Şubat'taki mesleki eğitim sürecinde bu aradaki bu bypass yapılması. Bütün sorunu oraya dayanıyor. Orada ortaokulda çocuğun yetenekleri neye meylediyorsa, temayül gösteriyorsa, tarımda olabilir değil mi? Başka bir şey de olabilir. O noktada sanki biraz da geriye dönmek gerekiyor belki.
hocam ölçecek araçları da ortaya koymamız lazım. Ya bizim eğitimimizde, ya bizim Ziraat Fakültesi'nde şimdi tarla bitkileri bölümünü tercih eden bir öğrenci düşün. Ya bu çocuğun hangi eğilimleri veya yetenekleri var da tarla bitkilerini tercih ediyor? Puanı yetmediği için mi?
Birçoğu bilmiyor da.
Babası burada.
Mesela
Ailesi Ankara'da olduğu
İşte hocam mesela
yani
için.
ha işte mesele
mesela
<laughs>
o.
zootekni değil mi? Mesela birçoğu zootekniği yazmış ama aslında zootekninin
Ha ya.
Ne olduğunu bilmiyor.
ne anlama geldiğini
Anlamını bilmiyor.
Hocam zooteknideki teknik kelimesini var ya böyle elektronik bir şey
bilmiyor. Evet.
Teknisyen gibi.
şeyler falan geliyor.
He.
<laughs> Bir karşılıyor, hayvanla
Hocam yok.
Hayır, o da satı.
karşılaşıyor.
Zoo tekne.
Evet.
Yani zoo hayvan tekne bilmiyorum yani.
Evet.
Hocam Almanca'da veya İngilizce'de karşılığı olabilir bunun.
Aynen. Evet.
Ama sen Türkiye'ye adapte ettiğin zaman şimdi bize bir şeyde vurgulamamız lazım, açık olmamız lazım. Ziraat Fakültesini tercih eden çocuklar genelde toplumda orta sınıf tabakasından veya daha düşük gelirler grubundan geliyor. Hani bu kavramları yeterince açık karşılayacak veya sorgulayacak bir birikimde değil bu çocuklar. Sen şimdi bir de böyle bir kavramı karşısına koyduğun zaman çocuk bir bocalama içerisine giriyor. Hocam mesela şu 12'lik bizim zorunlu eğitimimiz var. Bunu 8. sınıfta halen yıllardır Türkiye'nin Cumhuriyet dönemi boyunca konuştuğu 8. sınıfta geldiği bir çocuk eğer ondan sonra meslek lisesi mi, düz lise mi, fen lisesi mi, nereye gideceğini becerisine göre belirlese belki de o çocuk tarımla ilgili bir liseye gidecek. O tarımda lisesinde de ya Ziraat Fakültesi'nde hangi bölüm neye karşılık geliyor? Veya hangi bölüm benim hangi ihtiyacımı karşılar? Bunları sormadan geliyor karşımıza.
Evet.
Ya şimdi bahçe bitkileri hem bana dediler ki çiçek yetiştiriciliği iyi bir şey, orayı tercih etti. Ya bu çocuğu 4 yıl orada tutamazsın ki orada.
Ya da bitki korumayı tercih ediyorum. Mezun olunca ilaç bayi açma şansım var.
Bana çok soruyorlar, evet çok soruyorlar hangi bölüm tercih ederim? Ben geçen hafta diyorum bitki korumayı tercih ederim. Ya bak bitki korumayla ilaç bayilik işi kalktı artık.
Evet.
Dedim. O zaman hangisini tercih edeyim? Ben sen bilirsin yani hangisi sana şey uygun. Yani ziraatın içinde hangi bölümü seçelim diye sorup gelenler oluyor yani mesela. Böyle bir durumda da karşılaşıyoruz.
Aslında ziraat mühendisliği çok önemli bir dal, öyle diyeyim yani gerçekten. Yani bugün tabii bugün tıp ne kadar önemliyse ya da bir öğretmenlik ne kadar önemliyse ama ziraat fakülteleri ve orada öğrenim görmek bana göre gerçekten çok önemli.
İnsanlık tarihinin mesleği ya aslında.
Çok farkındalık. Eskiden, çok eskiden ziraat fakülteleriyle tıp aşağı yukarı aynı Zannedersem.
Hı.
70'li 80'li yıllarda.
Tabii sıraya giriliyormuş filan. Yani çok zor girilebiliyormuş
Girmesi gerekiyor.
Evet.
hakikaten. Çünkü yani okuması da aslında çok çok kolay değil. Yani şimdi Ziraat Fakültesi deyince böyle hani sadece böyle tarla, tapan, işte domates, biber o şekilde değil aslında. Sonuçta bir mühendislik okuyorsun, bunun bilimini okuyorsun ve bilinçli bir tarım için sen de çiftçiyi iyi bir şekilde yönlendirip bilinçli bir tarım yaptırman gerekiyor. Yani gerçekten meslek adına çok önemli.
Evet hocam biraz da kanayan yaramız, şöyle kanayan yaramız, işte bir tarım ürünleri, tarım mühendisliği çıktı yani köye köye bir falan filan.
Evet.
Hı hı.
Tabi oralara o çok farklı bir konu. Şimdi geldik masa başına takım elbisesi, kağıt evrak ziraat mühendisi.
Evet.
Bu bizim kanayan yaramız. Buna girersek konuya sabaha kadar konuşuruz çıkamayız da ne yazık ki tabii bütün mesleklerin, mimarın, mühendisin güncel kanunu var ama 1900 herhalde 60'lı yılların 50'li yılların hala ziraat mühendisliği kanunu ne güncel ne de uygulanmıyor.
Evet, evet.
O da ayrı bir konu.
Sonradan bir çıktı ama bir ziraat mühendisi tüzüğü çıktı.
Evet.
Ziraat mühendisi odasına çıkardı.
Kanun hala eski kanun hocam. Ve uygulanmayan bir kanun.
1980'li yıllarda çıktı işte en son tüzük
Uygulanmıyor hocam o kanun.
90. Hı hı.
90'lı yıllarda çıktı. Hocam sorun. Bunların hepsi bir bütün. Yani tüzük yeni olup da eğitim sistemi buna karşılık gelmiyorsa da hiçbir şey ifade etmez. Bunların eş zamanlı gitmesi lazım. Yani senin ilk öğretim sisteminde, lise sisteminde, üniversite sisteminde mesleki uygulamanın hayattaki karşılığı bunların hepsi bütüncül olarak ele alınması lazım.
Tabii Bülent Hoca söyleyince şimdi anımsadım. Ziraat Mühendisleri Odası'nda da bir dönem görev yaptık. Orada mesela biyosistem mühendisliği, tarımsal biyoteknoloji bölümleri açıldı ziraat fakültelerinde. Ama tüzüğümüzde ve mühendislik tanımları içinde bir görev tanımında o başlıklar yok.
Bilmiyorum.
Tarım Bakanlığı kadro ilan etti. Çocuklar biyosistem ya da işte bitkisel tarım teknolojileri bölümünden mezun oldular.
Üretim.
Çocukların karşılığı yok gibi. Hani uygulamayla, eğitimle tüzük arasındaki uyumsuzluklardan kaynaklanan sıkıntılar hep yaşandı yani.
Evet. Evet.
Hocam bir tekrar bakın şu konuya gelirsek izin verirsin. Şimdi hocam biz ne diyoruz? Can suyu. Aslında bu konular, konuştuğumuz konular hepsi bir can suyu gerektiriyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani hepsini yeniden bir ele almamız gerekiyor.
Ben de tam oraya gelecektim. Siz devam edin.
Hocam tüzüğümüz günümüze yanıt vermiyor. Eğitim sistemimiz günümüze yanıt vermiyor. Çocukların beklentilerine karşılık vermiyor. Velinin de beklentisine karşılık vermiyor. Şimdi bazı özel okullarda, ilk öğretim okullarında ya bir yanlış tabii şu olmuş mu, gösteriş olmuş mu? Biz çocuklarımızı doğayla buluşturuyoruz. Ya gidip 2 saat doğayla
Ekoloji dersleri.
Hepsi bu.
buluşturma değil, açık hava bu değil.
Evet. Değil.
Tamam mı? Bu bir süreç işi. Yani bir kabak gibi 40 günde 50 günde yetişiyorsa, bir hıyar 50 günde yetişiyorsa senin o çocuğu en az 2 ay bir toprakla tarımla buluşturman lazım. Hocam şimdi biz orada da bir proje yürüttük. Çocukların hayal gücü. Teknolojik hayal atölyesi diye bir proje. Orada çocuklara dedik ki siz bu kırsal alan içerisinde tarımla ilgili Görünenin dışında bir şey olmak isteseniz ne yaparsınız? Çocuklara basit yazılımlar yaptırdılar. Dedik ki en iyi fikri ortaya koyar. Kızı da getirip Ankara'da bir teknokenti gezdireceğiz. Ya ilkokul 4'e giden bir kız çocuğu en iyi proje. Hepsi harikaydı. Çocuğun hedefi şu. Ben diyor öyle bir yazılım programı yazmalıyım ki diyor. Fındığı yetiştireceğim, işleyeceğim ve uzaya o fındığı götüren ilk Türk kızı olmak istiyorum.
<laughs> Hayale bak.
Hayal dünyası bu. Şimdi mesele kız aslında şunu diyor.
<laughs>
Ben burada gene fındık yetiştiririm ama beni dünyadan da geri koymayın diyor.
Tabii.
Mesele bu. Biz ortasını bulmuyoruz.
Ufku geniş.
Evet.
Yani ufkunu geniş tutuyor. Bak bu da bir beceri yani.
İşte, evet. Yani biz o çocuğa toprağı öğretirken yani bu toprağa işleyen teknolojinin de değiştiğini ama toprağın öneminin varlığını devam ettirdiğini, bunların hepsinin bir bütün olduğunu çocuğa aktarmamız lazım.
Evet.
Biz can suyunu damla damla verirsek o da olmuyor hocam ya işte.
Peki Berat Hocam, bu hak temelli arayışa tekrar dönmek gerekirse, projenin amacına dönmek gerekirse, hak temelli anlayış ve bizim hedef grubumuz var. Çünkü bu proje Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı tarafından desteklenen, finanse edilen bir çalışma. Bunun hak temelli arayışında da etkileme var. Biz etkileyeceğimiz, kim etkileyeceğiz? Hedef grubumuz kimler? Nihai karar vericiler. Kimler? Milli Eğitim Bakanlığı, kimler Tarım Bakanlığı ya da yerel yönetimle ilgili paydaşlar. Şimdi biz şunu konuşalım. Bu bir değişim sonuçta. Aslında değişim değil de dönüşüm ya da geriye, yani geri dönenler var, geri gelenler, geri dönenler hikayesi. <laughs> Evet, geri dönenler gibi eski yere geri dönenler.
Doğruya tekrar dönüş diyelim ona. <laughs>
Evet, evet.
Şimdi tamam biz hani kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz konusuna girmeden şimdi biz burada kalıcı bir çalışma yapıyoruz.
Olmuyor.
Bu konuşma metinlerimiz inşallah süresiz olarak YouTube kanalında, diğer kanallarda, sosyal ağlarda süresiz olarak yayınlanacak. Derneğin uhdesinde kalacak bir çalışma. Bizim hedef grubumuz, Bülent Hocam, siz kamudasınız, hem kamuda çok ciddi proje yürütüyorsunuz. Onların da nabzını biliyorsunuz açıkçası. Yani bir etkileme içerisinde onlardan alacak etki analizini, geri bildirimlere şöyle değerlendirdiğimiz zaman hedef grubumuz sizce böyle bir etkilemeye ya da böyle bir değişime açık, hazırlar mı? Onlardan bu etkileme çalışmamız ses getirir mi? Onların beklentileri ne? Yani muhatabımız ne yapıyor?
Hocam öncelikle bunun bileşenleri kim? Şimdi çocuklara bunu vermek istiyoruz. Çocukların ilk sahibi kim? Anne babalar. Anne babalarını bu konuda duyarlı hale getirmemiz lazım. Onlara bunun gerekli olduğunu aktarmamız lazım. Peki çocuk bunu nerede alacak? Okulda. Okuldaki öğretmenlerin, yöneticilerin bunun önemli olduğunu ve bir ihtiyaç olduğunu görecek. Ve tabandan bir zorlamayla hocam, yukarıdan bir değil, tabandan bir zorlamayla bunun bir ihtiyaç olduğunu görerek karar vericileri etkilemesi gerekiyor.
Evet. Hazır mı onlar mesela çocuklar, veliler, ebeveynler, bu bilinç var mı? Bunlar buna hazır mı? Yani sonuçta ben nihai karar, hedef gruplarım arasında elbette veliler var, öğretmenler var ama ben biraz tepeden başladım. Yani değişime, bu bir değişim çünkü. Buna hazır mı?
Hocam değişimi zorlayacaksın sen, tamam mı? Karar verecek. Eğer yani Statükocu oturduğu yerde memnunsa değiştirmez tabii bunu. Önemli olan tabandan gelen bir zorlama olacak, etkileme. Şimdi çocuk tarımla ilgili bu konuda eğitim aldığı zaman mutlu oluyor mu? Geleceği konusunda kaygılarını gidermiş oluyor mu? O zaman yapmamız gereken nedir? Çocuk öncelikle şunu yapacak. Ha, ben bunda mutluyum. Mesela annesine babasına gidecek. Ya bana haftada 2 saat değil 4 saat bu tarımla ilgili, toprakla ilgili bir şeyler verir. O öğretmen de o ailede anne baba da gidecek. Öğretmene okula diyecek ki ya çocuğumuzun okuldaki bu aldığı eğitim onun eve de yansıyor. Evde ne yapıyor? Kaktüs yetiştiriyor, nohut yetiştiriyor, fasulye yetiştiriyor, bahçeye çıkıyor, köpek, kedi sevdası başlıyor, hayvanlarla ilgili. Bu böyle böyle dalgalanıp gidecek. Bizde yoksa tepeden şu okula haydi gidin orada tarım uygulaması yaptın dediğinde şimdi bir müdür ne yaptırabilir?
Şu anda öyle değil mi? Mesela başka alanda mesela robotik kodlama dendi,
Ha işte şu anda öyle gidiyor işte. Ha.
Evet.
tepeden indi.
İşte var mı?
Bilmem ne dendi, tepeden yani.
Karşılığı var mı?
Ama Türkiye'nin de gerçekleri var. Çünkü biz sivilleşme konusunda sınıfı geçemeyen bir toplumuz.
Ha. İşte hocam etkileme derken karar vericileri etkileyeceğiz öncelikle.
Evet.
Kim etkileyecek onları? Bir etkilenenler bir de etkileyecek olanlar var. Alttaki demeyeyim de bunu uygulamadaki karşılığı öğretmeni etkileyecek, çocuk etkileyecek, velisi etkileyecek ve bazen de bu projeler yoluyla etkilenecek onlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı eminim ki biz tarım konusunda konuşuyoruz. Biri sanayi konusunda gidiyor şunları yetiştirelim. Biri gidiyor da sağlık konusunda yetiştirelim. Ama hayata dair öncelikleri bizim çok iyi aktarmamız lazım ki o çocuklar bunu iyice alsın ve yukarıya aktarabilsinler. Ha, bizim sistem bu değişime açık mı? Değişim kolay bir şey de değil.
Yani sağlıklı beslenme, sağlıklı nesil, sağlıklı gelecek, yani beslenmeden tutup belki
Yani
Şu an zaten hocam fen bilgisi derslerinde ilkokul müfredatında fen bilgisi derslerinde zaten sağlıklı beslenme gibi dersleri var.
hı hı. Var.
Orada çocuğa işte sağlıklı besinlerimiz hangisi? İşte tabii nerede yetişir?
nerede yetişir, nasıl yetişir?
Sebzelerimiz hangisi? İşte coğrafi yani Türkiye haritasına göre işte hangi ürünler nerede yetişir?
Hı hı.
İşte bizim kaynaklarımız nelerdir gibi hani fen bilgisi derslerinde bunlar zaten anlatılıyor. Ama hani yüzeysel anlatılıyor. Aslında altyapı yok değil. Yani demek istediğim o. Altyapı zaten var.
O zaman biraz daha işimiz kolay olabilir.
Evet, altyapı var.
<laughs>
Ama mesela şimdi tarım dersi konduğu zaman tabii ki bu şimdi mesela seçmeli dersler var. Gene ilkokul dahi olsa.
Hı hı hı.
Bu da belki gene seçmeli bir ders olacak. Ama işte talep meselesi. Talepler çoğaldıkça, yani veli bundan mutlu oldukça, çocuk bundan mutlu oldukça belki bu ilerleyen zaman, bu birden olabilecek bir şey değil. Belki zaman gerekecek, belki bir süreç gerekecek, altyapı gerekecek filan.
Hı hı.
Hani bazı şeylerin değişmesi gerekecek. Belli bir zaman sonra belki de her şey daha da güzel olacak. Çocuk isteyecek, mutlu olacak, özgüveni artacak, aile bunu görecek ve talepler artacak. Hani olumlu düşünecek, olumlu bakacak olursak.
Hocam biraz da kendi çocuklarımızdan hareketle bir yorum yapalım.
Evet.
Tabii ki.
Melahat Hocam, sizin çocuğunuz küçükken bunlara ne kadar meraklıydı? Hem de bir ziraatçı annenin çocuğu olarak.
Benim oğlum bir kere hayvanlara çok meraklıydı. Yani biyolojiye çok ilgiliydi, doğayla çok ilgiliydi. Ben onunla bir 5 gün geçirdim şeyde, bizim Ayaş'ta staj döneminde. Çok güzel tohumla, toprakla oralarda haşır neşir oldu. Yani çocuğu biraz da işte o ortama siz götürürseniz anne babalara iş düşüyor.
Tabii.
Yani çocuk kendisi çünkü onun belirlemede yeterli değil. Bizim de biraz hani çocukları yönlendirmemiz lazım. Yani çocuklar almaya hazır çünkü. Doğayı seviyorlar, işte evcil hayvan yetiştirmek anlamında, bitki yetiştirmek anlamında. Kaldı ki bunun kendisine dönecek uzun vadede yararının da farkında olursa neden bu alanla ilgilenmesin?
Yani şimdi ilkokullarda, biz ortaokullarda bile çocuklara pamuk arasında fasulye yetiştirmiyorlar mı?
Hı hı. Evet.
Evet, evet.
Yetiştiriliyor.
Çimlendirme, evet.
Çimlendirmeyi burada öğretmiyorlar. Yani bir altyapımız var. Mesela ilkokulda çocuklara yoğurt nasıl mayalanır? Yoğurt mayalatmayı ödev veriyor öğretmen ve yoğurt mayalıyor çocuklar orada. Yoğurdun nasıl yani nasıl yoğurt olduğunu öylelikle yani sütten sonra işte sütün nasıl ısıtıldığını hani başından sonuna kadar bunu öğreniyor.
Hocam bunu bir ödev olarak vermeyelim. Bunu artık bir insan hakkı olarak öğretelim.
He, yok. Ha, yok hani işte demek istedim.
Hak temelli beslenme olarak öğretelim.
Hani hiç temelleri yok değil aslında.
Tabii, evet.
Temelleri var. Temeli azıcık olup da üzerine koyması çok daha hani kolay olur.
Derleyip toparlamak lazım.
Çok zor değil aslında.
Şimdi hocam ben ilginç bir şey. Ben Amerika'da Duke Üniversitesi'nin kampüsüne gittim. Yani dünyada en çok etkileyen kampüslerden bir tanesi. Hocam Ziraat Fakültesi'nin önünde bir bahçe var. Hafta sonları abartmıyorum on binlerce kişi orayı ziyaret ediyor. Çocuklarıyla geliyorlar. Ve çocuklar orada geliyorlar, çiçeklerle tanışıyor, böceklerle tanışıyor. Orada arboretum var, oraya götürüyorlar vesaire vesaire. Daha sonra diyorlar ki bu çocukların içinde yazın burada gelip 10 gün, 20 gün çalışan çocuklar var. Şimdi biz de hocam çocuk bahçeleri diyoruz vesaire. Çocuk tarlaları diye bizim bir kavram var mesela. Çocukların tarlada yetiştirebileceği ürünler. Çocuk bahçesi, çocuk hayvan alanları. Bizim biraz çocuklara özel bir durumu yaratmamız lazım. Biz şimdi belediyeler, yerel yönetimler veya mülki idareler. Ya biz çocukları götürüyoruz aracıya. Ya bu çocuk 2 metre boyuna gelmiş. Ayçiçeklerinin arasında poz vermekten başka bir şey yapamaz. Ama o çocuk en başta söylediğimize dönürsek bir 40 günde yetişen bir sebzeyi eline alıp tutabilir. Veya meyvecilikte gidip toplayarak onun ne işi yaptığını görebilir. Bizim biraz da çocuklara yönelik programlamayla bunu götürmemiz lazım.
Biraz yüzeysele döndü sanki. Mesela ben mesela bizim ilkokul dönemimizde devlet okullarında laboratuvar vardı.
Evet.
Ve orada yani mikroskopta birçok şeyi inceleyebiliyorduk. Ya da ne bileyim bir insanın bağırsağını, kalbini çok yani rahat bir şekilde ayırt edebiliyorduk. Ama şimdi bakıyorum bu laboratuvarlar da çok kalmadı.
Hocam bilgisayarda ekrana yansıtıyorlar,
Çok.
<laughs> YouTube'dan izliyor.
görün diyor ya.
Evet.
Gerçekten ekranda.
Tamam, dijital kötü bir şey değil. Çünkü birçok şey görsel daha çok akılda kalabiliyor ama uygulayamadıktan sonra yani bir yerden sonra siliniyor.
İşte mesela hocam.
Yani bunlar oluşturulmalı. Evet, görsel görmeli, orada izlemeli. Birçok şeyde hani görselde öğrenebiliyor çocuklar ama bunu da uygulayabilirse, öyle bir imkanlar oluşturulabilirse mükemmel bir sonuç olur.
Hocam o dijitaller bazen de sınırı aştırıyor. Bir ara vardı biliyorsunuz, bu Farmville'ler vardı. Hani çocuklar
Evet, evet.
Evet. Bir de öyle bir ara öyle bir furya vardı.
besliyordu. Evet, yani o zaman da
Sosyal ağlarda çiftlik çiftlik diye.
Çiftlik bank.
zannediyorlardı ki
Evet. Şimdi Bülent Hocam 2018 yılında İçişleri Bakanlığı, ben o zaman proje çalışması yürütürken İçişleri Bakanlığı'na bu aynı proje Aydınlık Yarın'dan Can Suyu projesi bir proje sunduk. Proje 3-5 ay sonra kabul edildi. Projenin içeriği şöyleydi. 100 çocuğa Ankara'nın dışında 30 kilometre 20 kilometre dışında bir kırsal bir alanda, bir tarlada yer tutacağız ve her bir çocuğa ya da iki çocuğa bir parsel olacak şekilde parsel 10 metrekare bir alanda 3 sıra domates, biber ve hıyar olacak şekilde ve her bir çocuğun parselinde bir grup ismi olsun diye. İşte ateş böcekleri, kelebekler, dans eden salatalıklar falan filan şeklinde bir çalışma önermiştik. O projede kabul edilince Çankaya'daki Hamdi Nasuh İlköğretim Okulu Müdürlüğü de protokolü imzaladı ve hocalar kendi öğrencilerini aldılar. Bizden de yaklaşık 5-6 kişilik bir ekip içerisinde çocuk gelişimci, psikolog, bahçıvan, ziraat mühendisleri olmak üzere benimle beraber 6-7 kişilik ekip her hafta cuma günleri biz Çankaya'da, Emek'te sabah işte 10'da teorik olarak ama her hafta düzenli olarak teorik olarak eğitim başladık. Bir saat sonra verdiğim eğitim uygulamasını sahaya taşıdık. Her hafta düzenli olarak bu hafta ne tohum nasıl dikilir? Önümüzdeki hafta ne tohum nasıl çimlenir? Sonraki haftada çapalama, sulama ve orada da çok modern sulama tekniği, şebekeden de su alarak damla sulama sistemi, toprak altı damla sulama sistemiyle çocuklara ne zaman başladık? Biz Mart ayında bir sera yaptık. Yaptığımız sera içerisinde de yani tohumlarla, tohumlarla hibrit, bakın hibrit tohum, bu ata tohum, bu yerli tohum, standart tohum, bu işte anne babası farklı geninden gelen şeklinde çocuklara oraya da çimlendirme odaları yaptık. Basit bir şekilde. Ve seran içerisinde de görsünler diye sırık, salatalık ve domatesler de ektik. Bir taraftan çocuklar çimlenmeyi, kendi her bir grubunda kendi viyolu vardı orada.
Suluyorlardı. Tabii o sulama bakım sembolikti ama sonuçta çocuklar onlar kendileri yaptığını sanıyorlar ya da kendileri bu işin parçası. Biz tabii yetişemedik çünkü haftada bir gün geldikleri için yetişemediği noktada bizim bahçıvanlar tamamlıyordu haliyle o dönemde.
Destek.
Ve her bir çocuk kendi bir fidesini kendisi yetiştiriyor bak. Bu benim fidem. Ve her bir yılın içinde adı yazıyor. Grubun adı yazıyor. Çok enteresan. Ve daha sonra orada hıyarlar yetişmeye başladı. Fide döneminden sonra Hıdrellez. Hıdrellez dedik. Nedir Hıdrellez ya? Hıdrellez var. Yani fidenin toprakta buluştuğu. Sonra dedik can suyu dönem. Hıdrellez can suyu. Her çocuğun sulama kabı vardı. Her bir grubun Bülent Hocam. Her bir gruba yeşil sulama kabı verdik. Hadi bakalım bugün Hıdrellez'e can suyu, ilk can suyu herkes kendisi dökecek.
Orada Hıdır bir de canlanıyormuş hocam.
<laughs> Ve öyleydiler. Ve can suyu vererek toprağa buluştular. Temmuz'un sonuna kadar. Okullar kapanana kadar süreçte her hafta düzenli yaptık. Bu hafta sulama, bu hafta çapalama. Hatta organik gübreyle biz fideleme yaptık. Bakın bir firma, Bolu'dan bir firma organik solucan gübresini getirdi. Sponsor oldu. Dedi ki bunu siz fideyle birlikte ekin diye. Çocuklar solucanından korkan çocuklar solucanı gördüler. Bir deneyim yaşadılar. Bu benim fide ve her hafta ailelerin dedi, her hafta cuma günü iple çekiyoruz. Bir an evvel hem dersten bir nevi kaytarma gibi düşünebilirsiniz. Hem de doğaya toprak iç içesin.
Sosyalleşiyorlar.
Yan tarafında kaz, efendim koyun, keçi, tarla.
Sosyalleşiyorlar ya, çok önemli.
Bakın çocuklar ayaklarını, çoraplarını çıkarıyorlar. Çıplak ayakla toprağa bastılar. Bunun görselleri de bizim Can Suyu Ver Instagram sayfamızda detaylı görselleri var.
Yani çıplak ayakla basmanın ona bir şey, olumsuz anlamda bir şey götürmeyeceğini görüyor yani.